Türkiye'de de tıpkı Nazi Almanya'sında olduğu gibi bir kristal gecenin yaşandığını biliyor muydunuz? Naziler Yahudilere karşı bir gece ölümcül saldırı başlatmış, onları tüm mal varlıklarına el koymuştu. Yahudiler bunun üzerine ülkeden kaçmak zorunda kalmışlardı. Bu olayın adına da Kristal Gece denmişti. Türkiye'de buna benzer bir olay altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beş yılında yaşandı. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilimin tırmandığı bir dönemde İstanbul Ekspres gazetesinde Atatürk'ün Selanik'teki evine bomba atıldığı yönünde yalan bir haber çıktı. Bu haber insanları sokağa döktü. Kısa sürede Taksim Meydanı'nda başlayan protesto gösterileri kontrolden çıktı. Toplanan kalabalık İstanbul'un çeşitli semtlerinde azınlıklara ait ev, işyeri, okul ve kiliselere saldırıp buraları yağmalamaya başladı. Pek çok kadına tecavüz edildi. Resmi olarak toplamda on bir kişinin öldüğü söylense de bu sayının çok daha fazla olduğu biliniyor. Bu saldırının ardından Türkiye'deki azınlıklar ülkeyi terk etmeye başladı. Bu saldırıların amacı sermayeyi ve ticareti azınlıkların elinden almaktı. Nitekim sonuçları bakımından istenen hedefe ulaşıldı. Yerli sermaye yabancılara ait varlıklara zorla el koydu ve zenginleşti. altı yedi Eylül olaylarının Almanya'da yaşanan Kristal Gece'den tek farkı iktidarın saldırıyı açıkça değil gizlice organize etmesiydi.